İngilizlerin kurduğu Kürdistan Teali Cemiyeti'nin başkanı, kurmak istediği Kürt devleti için Said Nursi'den destek ister. Said Nursi de ona şu cevabı verir. Allah Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de öyle bir kavim getireceğim ki onlar Allah'ı severler. Allah da onları sever diye buyurmuştur. Ben de bu beyan-ı ilahi karşısında düşündüm. Bu kavmin 1000 yıldan beri alemi İslam'ın bayraktarlığını yapan Türk milleti olduğunu anladım. Bu kahraman millete hizmet yerine birkaç akılsız kavmiyetçi kimsenin peşinden gitmem. Türk cemiyetinin imanı namına bir Said değil, 1000 Said feda olsun. Bu millete kılıç çekmek haramdır. Said Nursi Mektubat adlı eserinin 26. mektubunda da şöyle diyor. Nerede Türk taifesi varsa Müslümandır. Müslümanlıktan çıkan veya Müslüman olmayan Türkler, Türklükten dahi çıkmışlardır.